Arkadaşlar. Hep diyoruz ya antifriz bir yerleri etkiliyor. Diyeceksiniz ki BCM modülü ne alaka? Ama Opel 1.4'lerde BCM modülü kalorifer peteğinin altında. Yani sizi ısıtmaya yarayan kalorifer peteğinin içinden geçen antifrizli su, sıcak soğuk fark etmez, bir şekilde kontrol modüllerini bulabiliyor arkadaşlar. Yani içerideki kalorifer peteği patlayarak içerideki modüllere ulaşabiliyor. Şimdi bende bir tane BCM modülü var. Şöyle bir şey. Bu makine ne işe yarıyor diyeceksiniz. Yani şu gördüğümüz beyin ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bunun sıfırına kadar
2000 lira.
2000 liraymış. Çıkmasını 1000 liraya bulabilirsin.
Hemen hemen.
Tamiri 500 lira olabilir ama sonuçta durduk yere bize arıza çıkartabilen bu malzeme ne işe yarıyor? Arkadaşlar aracımızda 1.4T'de otomatik far var. Far nasıl diyeyim yani optik yönlendirme far var. Yani şöyle farlar dönebiliyor.
AFL.
Alarm var. Kendi kendine camları açma kapatma var. Selektör yapabiliyor. Bunların hepsini şu gördüğünüz malzemeyle yapabiliyor. Alarm çaldırabiliyor. Dörtlü yaktırabiliyor. Sağ sola işte ne bileyim kapıları kilitleyip açabiliyor. Yani bu aracınızda gördüğünüz konforla alakalı işte ne bileyim ESP'dir, başka ne Start Stop, Start Stop'tur.
Start stop.
Bu tür malzemeleri, yani bu tür özellikleri yöneten malzeme bu arkadaşlar. Bu malzeme nasıl bozulabiliyor? Pek çok bozulma yetisi var. Şimdi bizim Opel'imizin kalorifer peteğinin altında kaldığı için su almış. Hemen şöyle göstereyim. Hatta şuradan. Hatta direkt çekime geçeyim. O şekilde göstereyim ben size.
Selektör seviyesinde abi.
Nasıl bir şey olduğunu da göstereyim ama önce bir anlatımımı bitireyim. Bu arkadaşlar hem kalorifer peteğinizin patlamasına hem de bilinçsiz bir şekilde famila yapılmasından bozulur. Famila dediğimiz yani döşemelere su basılıyor. Döşemenin altında ne olduğunu bilmiyor su basan arkadaş ve bu beynin içini su dolduruyor arkadaşlar. Veya aynı şekilde işte bu beynin kontrol ettiği neler var? Cam düğmeleri var, torpidodaki düğmeler var veya işte otomatik el freni var. Bu tür şeyleri bu beyin kontrol ettiği için o düğmelere de giden su arkadaşlar bu beynini bocalıyor, mal ediyor diyeyim. <laughs> Yani bizim Türkçe açıklaması.
Salaklaşıyor araç.
Salaklaşıyor araç. Ve salaklaştığı zaman aküyü bitiriyor, işte ne bileyim farları vesaire camları indiriyor, kaldırıyor.
Kornaya basıyor durduk yere.
Şimdi şöyle bir durum var. Sadece cam düğmesinin su alması bu beyni etkiliyor ve cam düğmesinden dolayı ne alaka diyeceksiniz ama korna da etkileniyor.
Farlar da etkileniyor. Selektörde dörtlü de etkileniyor bununla birlikte. Bunu niye çıkartmışlar? İşte yeni teknolojide konfor amaçlı bu beyin çıkartılmış. Bu da aracın aksesuarlarını, donanımlarını etkiliyor arkadaşlar. Bozulabiliyor, su alabiliyor. Bunu temizlikte de kurtarabiliyorsunuz. Tabi yerini bilip kırmadan sökebilirseniz. Benim şimdi beynim nasıl bir su almış, nasıl temizlerim ya da temizledikten sonra kurtaracak mı? Şu an aracım burada yok. Bunu araç sahibi söktü getirdi, abi senin bir fikrin vardır diye bizim beyincimize vereceğiz temizlemesi için. Ama nasıl su aldığını, size entegrenin içerisinde nasıl su köprü yapıp da <laughs> karşıya geçtiğini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu en azından görün, aklınızda bulunsun. Famila yaptırmadan önce mutlaka bir düşünün. İyi bir yer mi değil mi diye bir araştırın arkadaşlar. Famila bunu bozdurabilir. Tabii bizim aracımızda bu antifriz aldığı için bozdu. Çünkü tam kalorifer peteğimizin altındaydı. Dediğim gibi yerler değişkenlik sağlayabilir. Opel'de de eğer bir Opel'iniz varsa, donanımlı bir Opel'iniz varsa ve şu gördüğünüz malzemede eğer sizde varsa arkadaşlar, bunun üstünü <laughs> şimdiden muşambayla ya da streçle bir şeyle kapatın. Doğru mu kardeşim?
Decathlon'dan su geçirmez kılıflar var abi. Ben öyle yapacağım mesela.
Bakalım işe yarayacak mı? Şimdi ben size göstereyim nasıl su almış, ne olmuş, ne bitmiş diye. Arkadaşlar öncelikle bunu anlatmadan önce Opel'e seslenen adam Nisa Oto'ya ya Hüseyin abiye çok teşekkür ediyorum. Bakın. Kendisinin adresi de şurada, şöyle hemen göstereyim. Telefon numarası vesairesini de göstereyim. Biz dedik ki abi böyle böyle şu aparatı biz yaptıracağız. Bunun bize ölçüsünü gönder dedik adama. Adam komple aparatı yolladı.
Hüseyin abi evet.
Kargoladı gönderdi. Vallahi teşekkür ediyorum. Yani söyleyecek bir laf yok. Esnaflıksa esnaflık gördüğünüz gibi. Yani teşekkür ediyorum Hüseyin abi, ne diyeyim sana ya. Vallahi mutlu ettin bizi. Hem ölçüsünü verdi, yaptırın dedi ama hiç uğraşmayın ben size bir tane göndereyim, elimde çok var dedi ve bir tane gönderdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalında açıklama kısmına alt tarafa hemen ekleyeceğim arkadaşlar. Eğer Opel'iniz varsa emin olun en doğru yer. İstanbul'da tercih edeceğiniz en doğru yer. Neyse ben hemen BCM modülüne, BCM miydi?
BCM Body Control Model.
Modülüne geçeyim. Arkadaşlar şöyle kapağı göstereyim. Parlayan yerleri var. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunu bizim Einstein silmiş. Sildiği için de tam net gösteremiyorum ama şöyle şuraları görebilirsiniz. Şimdi buralar var. Şimdi bu köşeden şöyle netleştireyim sizlere. Bu köşeden gördüğünüz üzere yanmış gibi görünüyor. Buralardan bu su almış.
Tabi bu kurtarılır mı kurtarılamaz mı bilmiyorum ama biz bu kartları elektronik sıvıyla yıkattırıyoruz. Yani bizim bir Burak abimiz var. Kendisi bu işin piri. Yıllardır onunla çalışıyoruz. Tokatlıdır kendisi.
Ha Tokatlı mı abi?
Evet.
Ha hemşerim.
Hem de Turallı.
E benim hemşerim daha.
Ne diyorsun sen?
Valla.
<laughs> Şunu alsana, şu plastiği oradan. Şöyle göstereyim. Bak şu arkasını da göstereyim sizlere. Benim burada dikkatimi çeken olay, şuradan su yürümüş. Bak şöyle kendine yol yapmış gitmiş. Bak kamerada nasıl gözüküyor görüyor musun?
Aynen abi.
Su yol yapmış gitmiş. Bu inşallah temizlikle kurtarır arkadaşlar. Az önce size gösterdiğim yer şunun arkasıydı. Dediğim gibi bu malzeme aracınızın farlarına selektör yaptırmaya, yani su altında selektör yaptırmaya, açma kapama. Benim bir Murat abim var. Skoda Superb B'sinin arka ikiyi silecek, arka iki cam düğmesi su almıştı. Pazar günü, cumartesi gününden familya sokmuş, su oraya girmişti. Sabaha kadar beni aradı, dedi ki bu araba susmuyor, alarm çalıyor, mahalle ayağa kalktı diye. Onda da bu beyin buna komut vermişti ama ondaki düğmeler çıkmıştı arkadaşlar. Bizdeki bu beyinden şüpheleniyoruz. Çünkü bizim bir kalorifer su kaçağımız var. Bu beyinden şüphelendiğimiz için söktük, bunu temizleyeceğiz. Ondan sonra ilerleyeceğiz. Çünkü bu arabada familya gibi bir şey söz konusu değil. Ama beyinde gördüğünüz üzere su almış arkadaşlar. Bu yüzden dikkat edin. Hani halısına da dahil, aracın halısına da, alt halısına, paspasına dahil su gelmemesine neden olun. Ya da oralara bir su geldiyse bunu mutlaka bir döşemeciye götürüp arkadaşlar o suyu çektirin. Yoksa bu beyinlere zarar verebiliyorsunuz. Bu beyinleri de genelde de tabanda oluyor arkadaşlar. Yani tabana koyuyorlar. Orta göğüslerde oluyor. Yani yukarılarda, yükseklerde bir yerde olmuyor. Genelde araç firmaların tercih ettiği yerler oralar. Oralara neden koyarlar onu da bilmiş değilim ama durum bundan ibaret. Biz bunu temizleyeceğiz. Çalıştı mı çalışmadı mı bilmiyorum. Ne olacak yani, çalışıp çalışmamasını bilmiyorum. Çalışacak mı çalışmayacak mı? Bütün temennimiz bu beyni değiştirmemek. Dediğim gibi biz bunu bir temizletelim. Aracın üzerine takıldıktan sonra hatta BCM çalıştı mı eğer merak ediyorsanız videoların altına yazın arkadaşlar. Ben de sizin için bunun videosunu çekeyim. Senin arabanda ne çalışmıyordu?
Çalışmayan hiçbir aksam yok sadece abi. Mesela gece kilitlediğin zaman kendi başına dörtleri açıyor, silecekleri açıyor. Farları kendi başına yakıyor. Traction kontrolle start stop şu an devre dışı.
Yani start stop olayını çözdük mü? Biz bu olayı çözdük demek.
Aynen.
Yani bizim bakacağımız start stop. Gece senin arabana nöbet tutacak halimiz yok.
Senin aracına <laughs> start stop'u eğer çözülürse bu araçta, ki bunu ben size göstereceğim arkadaşlar, olayı çözmüşüzdür ya da bunu değiştirmişizdir. Eğer bunu isterseniz videosunu da oluştururum. Bunu da bu şekilde anlatmış olalım. Yani tabana su gelmemesi lazım arkadaşlar. Böyle bir beyin var. Bunu nereleri kontrol ettiğini de saydık. Tabii bu aracın da markasına, modeline göre de değişir arkadaşlar diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.